Herkese arkadaşlar, yeni bir Mini World videosuyla karşınızdayım. Bugün Mini World'de parkur oynuyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, yeni bir parkur videosuyla karşınızdayım. Parkur oynamak isteyenler varsa yoruma ya da videoda göstereceğim şeyi. O ID'sini video konuşamadım. Oyunu o ID'sini bırakacağım. Hop hop. Arkadaşlar yorumlara yazın. Parkurlar mı çok basit? Yoksa ben pro muyum? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar ve de daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp bir de abone olun arkadaşlar, bak lütfen. Lütfen. Abone olun. Bak arkadaşlar, ben 200 abone olmak istiyorum. Siz de istiyorsanız lütfen like atın arkadaşlar. Like atın. Bu kadar mı? Arkadaşlar videonun başlığı şöyle olacak. Bir videoda iki parkur olacak. Şimdi ikinci parkurumuza geçelim. Bu birinci parkurumuzda. Evet arkadaşlar, ikinci parkurumuz da böyle garip bir parkur. Şimdi onu yapacağım. Parkuru bozma, parkur bozma, parkur. Arkadaşlar bir de aşağıda canavarlar var. Zor parkur diyor ama. Zor. Zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu parkuru bitirdim ve de arkadaşımızın birkaç yazısı var. Tebrik ederim, kazandın. Eğer yeni yeni parkurlar istiyorsanız haritanın yorum kısmı yorum yazmış ama yorumun kısmına harita yazın. Arkadaşlar bu arkadaşımızın daha çok böyle harita yapmasını istiyorsanız lütfen bu yerin yorumuna yazın. Vallahi 30 dakika değildi. 30 dakikada yapmış galiba.
İn yorumlar. YouTube değilmiş arkadaşlar. Bu oyundaki bu arkadaşımız da yorum kısmındaymış. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı ve de ben bu parkurun açıklama kısmına yazacağım o ID'sini. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. İki parkur oynadım bir videoda. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.